Cenk'in dediğini duydunuz. O gelene kadar buralar benden sorulacak. Evladım o nasıl kartal tekmesi? Kollarını açacaksın. Vallahi sizi öyle bir koştururum ki eve emekleyerek gidersiniz. Cenk sizi bana emanet etti.
Sana değil. Bize emanet etti Boracığım. Ayrıca hareketi yanlış gösteriyorsun. Kollar daha açık olacak. Bu kartal tekmesi değil, tavuk tekmesi oluyor.
Kesin! Sen kim oluyorsun da bana işimi öğretiyorsun? Sen gelirken biz gidiyorduk Pembiş Prenses.
Daha tam gelememişsin demek ki. Artık kabul et Boracığım. Ben de buradayım. Ve hiçbir yere gitmiyorum.
Bak Pembiş, bir ipte iki cımbız oynamaz. Birimizden biri gidecek.
Cımbız değil, cambazdır o. Ve biri gidecekse o ben olmam.
Ben hiç olmam.
Ee, ne olacak o zaman?
Duello!
İyi, kapışacağız demek ki. Pilavdan dönenin çatalı kırılsın.
Çatalı değil, kaşığıdır o.
Ben pilavı çatalla yerim. Var mı?
Kusura bakma Pelin. Başımızda bir kız olursa herkes bizimle dalga geçer.
Efsun Hoca ne oluyor o zaman?
O ayrı. Efsun Hoca'ya laf yok. O kızla ötesi bir varlık.
Demek ki burada saygı görmek için illa birilerini pataklamak gerekiyor. Peki.
Bakalım şimdi ne olacak? Bora'dan muhteşem bir atak. Sen ne diyorsun bu işe İbo?
Erken konuşmayalım diyorum.
Bora'dan muhteşem bir atak geliyor. Ve Pelin... Ve Pelin kazanıyor.
Ne oldu? Dilinizi mi yuttunuz? İşte kızların gücünü gördünüz. Şimdi söz verdiğim gibi pençeden ayrılacağın kısmına geldik. Boracığım. Bu mesele çözüldüğüne göre şimdi sıra sizi pişman etmeye geldi. Hepinizi ağır bir antrenman bekliyor. Hazır mısınız?
Vallahi Bora yoksa ben de yokum.
Ben de. Ben de. Ben de.
Pençeden ayrılıyorsunuz. Öyle mi?
Gerekirse evet. Bu kasabadaki tek dövüş kulübü Pençe değil.
Evet arkadaşlar, pençe yoksa mavi ay var sonuçta.
Hayır. Yapamazsınız.